Selamun Aleyküm. Ben psikolojik danışman Esra Zorlu. Bu hafta yarım kalmış olan affetme konumuza devam ediyoruz. Hangi konu başlıklarına değineceğiz? Kısaca bunlardan bahsedelim. Yarım kalmış olan dinlerde affetme konusuna İslam'da affetme başlığıyla devam edeceğiz. Ardından psikolojide affetme konusuna değineceğiz. Devamında da affetmenin alt boyutlarından alan başkalarını affetme, kendini affetme, durumu affetme ve Allah tarafından affedilme başlıklarına değiniyor olacağız. İslam'da affetme konusuna yavaş yavaş giriş yapalım. Dinimizde Allah tarafından affedilmek çok önemli bir nokta. Aynı zamanda kişiler arası affetme konusu da toplum barışı ve ilişkileri onarması bakımından oldukça mühim bir noktada yer edinir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Allah'ın mağfireti ve affediciliği ile alakalı birçok ayet-i kerime görmemiz mümkün. Allah'ın çok affedici olduğu Kur'an-ı Kerim'de vurgulanmıştır ve insanların da birbirlerini affetmeleri tavsiye edilmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim'de bir kötülüğün karşılığı adalet gereğince ona denk bir cezadır. Yani İslam'da çekilen acının karşılığının verilmesi söz konusu. Ancak esas vurgu affetmek üzerine. Affetme ile alakalı Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlere bakalım. Bir kötülüğün cezası yine onun gibi bir kötülüktür. Ama kim affeder, bağışlarsa artık onun mükafatı Allah'a aittir. Şüphesiz ki Allah zalimleri sevmez. Şura Suresi. Bir başka ayet-i kerimede bir hayrı açıklar yahut gizlerseniz yahut da bir kötülüğü bağışlarsanız biliniz ki Allah da çok bağışlayıcıdır, her şeye hakkıyla kadirdir. Nisa Suresi. Sen yine de affa sarıl, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Araf Suresi. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar da vardır. Onlardan sakının ama affeder, kusurlarını başlarına kakmaz, hoş görür ve bağışlarsanız bilin ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Tegabün Suresi. Peygamberler de affedicilik konusunda insanlara örnek gösterilmişlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hayatı affetme örnekleriyle doludur. Eskiden bu kabile kültürünün hakim olduğu zamanlarda cahiliye toplumunda affetmek genelde zayıflık olarak görülmüş. Zayıf kimselerin sıfatları olarak görülmüşken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem affediciliği ulaşılması gereken bir hedef olarak göstermiş ve bizlere de bunu öğütlemiştir.
Tasavvufa baktığımızda tasavvufun içinde de affedicilik geniş bir yer kaplamakta olduğunu görüyoruz. Ahmet el Rufai Hazretlerinin müritlerine verdiği bir tavsiye olarak bir mürit veya veli için şart odur ki onda insanların ayıplarını görecek bir göz olmaya sözünü örnek gösterebiliriz. Ve tasavvufta seyr-i sülük diye bir kavram vardır. Bu da nefis meratipleriyle alakalı, yani nefsin kemale ermesiyle alakalı. Bunun içinde en belirgin şartlardan biri olarak tövbeyi belirtmişler. Yani Allah'tan af dilemek, affedilmeyi istemek. Tasavvufi öğretilere göre kişinin kendisini ve başkalarını affetmesi ve kalbini negatif duygulardan, kötü düşüncelerden temizlemesi onun üst mertebelere çıkmasında etkilidir. Ve aynı zamanda olgunlaşma yolunda kişinin çevresinden gördüğü hakaretler ve kötülükler karşısında incinmemesi de önemli bir noktadır. Toparlayacak olursak, İslam dini ve hatta bütün dinler insanın Allah'tan af dilemesini tavsiye etmiş. Bunun yanında da toplumsal uyumun devam etmesi için ve insani ilişkilerin sağlıklı bir boyutta devam edebilmesi için insanların da birbirlerini affetmesini tavsiye etmiş. İkinci konu başlığımız olan psikolojide affetme konusuna gelelim. Psikoloji alanındaki çalışmalara baktığımızda affetmenin hem fiziksel sağlık hem de ruh sağlığı üzerindeki etkileriyle alakalı birçok araştırma yapıldığını görüyoruz. Affetmek hem kişiler arası ilişkileri hem de kişi içi ilişkileri içermektedir. Affetme, kendini affetme, Allah tarafından affedilme, durumu affetme, affedilme arayışı, koşulsuz affetme, koşullu affetme, mantıksal kararlı affetme, duygusal affetme gibi gibi çeşitli boyutlara sahiptir. Ayrıca affetme süreçlerini daha iyi anlayabilmek için etkili olan bazı faktörlere de bakacağız. Bunlar da özür, bağlanma, kültür, empati, zararın şiddeti, kişilik özellikleri, dindarlık gibi bu faktörleri de yer vererek çalışmamızı tamamlayacağız. Affetmenin boyutlarından ilki başkalarını affetme. Affetme denildiğinde en çok sözü geçen konumuz başkalarını affetme. Tanımını daha önce yapmıştık. Tekrar edecek olursak, Gerçek bir affetme, haksız yere maruz kaldığı acıya rağmen acı çeken bireyin suçlu tarafı cezalandırma hakkından veyahut da intikamdan vazgeçerek öfke, intikam gibi duyguları bırakmasıdır. Başka bir söylemle de affetme, suçlu kişiye karşı içsel olumlu bir gelişme de denilebilir. Buna göre kişi suçlu olan tarafı affettiğinde affeden birey duygu, düşünce, davranış ve güdü olarak bir değişim göstermektedir. Affetme sürecini anlamak için bazı kavramlara da bakacak olursak, kızgınlık hissi, saldırganlık, acı, nefretten kurtulma, empatik anlayış geliştirme, başkalarını affetmeye karar verme, olumsuz hislerden vazgeçme, kendisini affetmeye karar verme ve suçu işleyen ile uzlaşma gibi bazı ortak noktaları da göz önünde bulundurmak gerekir. Özellikle ikili ilişkilerde, evliliklerde, aile terapilerinde başkalarını affetme eğilimini arttırmak evlilik doyumunu, uyumunu arttırır ve çözüme kavuşturma üzerinde de olumlu etkileri görülür. Bunların yanı sıra başkalarını affetmenin kişinin kendi fiziksel ve ruhsal sağlığı üzerinde de etkili olduğu birçok çalışma ile gösterilmiştir ve burada da zararın şiddeti, özür durumu, empati, kişilik özellikleri, demografik özellikler gibi faktörler de başkalarını affetme sürecinde etkilidir. İkinci alt boyutumuz olan kendini affetme konusuna değinelim. Affetme hakkında çoğu çalışmaya baktığımızda kişiler arası affetmeye, yani başkalarını affetme konusuna yoğunlaşıldığını görüyoruz. Kendini affetmeye baktığımızda bir bireyin hatasını görmesi ve kabul etmesiyle birlikte kendine karşı sevgi, şefkat, cömertlik geliştirerek kendine kızmaktan vazgeçme durumu ve vazgeçme isteği olarak tanımlayabiliriz. Kendini affetmeyi, kendini affetme tanımlarına bakarsak bu konuda çeşitli görüşler var. Başarısız olunan konularda bireyin kendisini daha iyi hissetme süreci olarak tanımlanmış. Bir başka tanımda kendini affetmeyi kişinin utanç, suçluluk ve kendini cezalandırmayı kendine dair hoşgörülü olma, duygu ve eylemlere dönüştüren bir adaptasyon süreci olarak ifade edilmiş.
Genel bir görüş, kişiler kendilerini affetme sürecini zaman ve çaba gerektiren ruhsal, manevi ve kişiler arası bir süreç ile geçirirler. Kendini affetme, bireyin zararı hatırlatan uyarıcıdan daha az kaçınması ve kendisinden intikam alma isteğinin azalması ve bireyin kendine iyi davranmaya başlaması güdüsü olarak tanımlayabiliriz. Kişiler kendileriyle yaşarlar. Bunu göz önüne aldığımızda kendini affetmemenin başkalarını affetmemekten daha ciddi sonuçlara sebep olabileceği de düşünülmelidir. Ancak bu konuya biraz eleştirel bakmak da gerekiyor. Çünkü kendini affetme narsizme insanları sürükleyebilir veyahut da narsist kişiliklere çok hoş gelebilir. Hata da işlese, kusur da işlese, kendini affetme eğiliminde olmak, sorumluluktan kaçma noktasında veyahut da kişiler arası ilişkilerde bir takım kopuşlara da götürebilir. Kendini affetme kişinin kendisiyle uzlaşmasını gerektirir. Kişinin kendisini suçlaması ve kınaması, kendini kınamak ve suçlamayla başa çıkmaktan çok daha zor. Dolayısıyla da kendini affetmek bir diğerini affetmekten çok daha zordur. Kendini affetmeye çalışan bir birey hem affeden rolünü hem de suçlu olan taraf rolünü aynı anda oynamaktadır. Ve bu durumda karmaşık bir süreç olup zihinsel açıdan iki rol arasında gidip gelmeyi gerçekleştirir. Kendini affetmek zor bir süreç ama genel açıdan baktığımızda yararları daha fazla. Çünkü kendini affetmeyi öğrenen bir birey kendine acı veren durumlarla etkin bir şekilde başa çıkabilir. Utanç ve suçluluk duygularına baktığımızda bir bireyin sosyal, kişisel ve ahlaki sınırları ihlal ettiğinde onu uyaran ahlaki bir mekanizma işlevi görmektedir. Utanç genel olarak ben kötü bir insanım mesajını yansıtmaktadır. Suçluluk ise ben yanlış bir şey yaptım düşüncesidir. Suçluluk pişmanlık içerir ve genellikle yapmış olduğu şey için birey vicdan azabı çeker. Ve bunu düzeltmek için özür dilemek, itiraf etmek gibi telafi edici davranışlar sergiler. Utançta ise değersizlik ve güçsüzlük söz konusu olur. Dolayısıyla utançla baş etmek, suçlulukla baş etmekten biraz daha zor olabilir. Ve eğer gerçekten bu uzun süren bir durumsa bir destek almak gerekebilir.
Tam bir kendini affetme sürecinden ne anlamalıyız? Samimi ve gerçek bir affetmenin dört tane boyutu vardır. Onları şu şekilde kısaca belirtelim. Sorumluluk, pişmanlık, onarım ve yenilenme. Tek tek ele alalım. Sorumluluk, kendini affetme, gerçek manada kendini affetme, ilk adımda hatalı davranışta bulunan kişi yaptıklarının neden olduğu sonuçlarının sorumluluğunu alır. Suçu bir başkasına atmaz veyahut da bunu minimuma indirir. Diğer bileşen pişmanlık. Hatalı kişi utanç temelli tepkilerinin yerine pişmanlık temelli tepkiler getirmeli, yani belirli bir suç. O belirli bir suçun getirdiği belirli bir pişmanlık. Belirsiz duygular olmamalı. Diğer bileşen onarım. Samimi bir affetmede hatalı kişi vermiş olduğu zararı minimuma indirmeye çalışır, telafi ve tamir etmeye çalışır. İhlal edilen değerler yeniden doğrulanır. Son bileşen de yenilenme. Hatalı olan kişi kendisine karşı tekrar yenilenmiş bir kabullenme, saygı ve şefkatle duygusal yeni bir durum elde eder ve bu da sonuç olarak kişide ahlaki bir gelişme ortaya çıkartır. Konumuzun sonuna gelirken son bir toparlayacak olursak, gerçek bir kendini affetme için bireyin yaptığı hatayı fark etmesi, kabul etmesi ve ardından o davranışın sorumluluğunu alması gerekmektedir. Eğer kişi davranışı kabul etmezse veyahut da sorumluluk almaz ise bu gerçek bir affetme olmaz. Bu sahte bir affetme olur. Bu da kişinin kendini kandırması ve sorumluluk almaktan kaçmasıdır. Kendini affetme, bir başkasını affetmede olduğu gibi zaman isteyen bir süreçtir. Konumuza durumu affetme alt boyutuyla bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, haklarınızı helal edin. Görüşmek üzere.